Sanayi devrimini geriden takip ettik. Sanayi dört sıfır dönüşümünü geriden takip ediyoruz. Teknoloji üretiminde geriden geliyoruz. Ancak bu dönüşümü geriden takip etmeyeceğiz. Bu defa öncüsü olacağız. Bu defa aslan payını biz kapacağız. Türkiye bu dönüşüm için hazır. Avrupa'nın en ileri dijital bankacılık sistemine sahibiz. Avrupa'nın en genç nüfusuna sahibiz. Bu, biz bu inançla hareket edeceğiz. Seçime kadar Artagan'ın altyapısı ve mevzuatı hazır olacak. İktidara geldikten sonra iki yıl içinde ise bu değişimi gerçekleştireceğiz. Değerli dava arkadaşlarım, Artagan her bir bireyin ekonomik durumunu kayıpsız bir şekilde ortaya çıkaracak. Kişi çalışıyor mu? Ne kadar maaş alıyor? Ek geliri var mı? Üzerine kayıtlı menkul yatırımlar ve gayrimenkuller ne kadar? Bu gayrimenkullerden kira geliri var mı? Kredisi bulunuyor mu? Evli mi? Çocuğu var mı? Eş ve çocukları çalışıyor mu? Hanenin toplam geliri ne kadar? Aylık birikim yapabiliyor mu? seksen üç milyon içinde refah düzeyi açısından kaçıncı sırada? Kredi limiti ne kadar? Bütün bu verilerden derlenen mali tablolar, sosyal destek, istatistik, göçle mücadele gibi pek çok alt başlıkta Türkiye'nin sorunlarını çözmesine imkan sağlayacak. Mesela pandemi döneminde Artagan işliyor olsaydı açıklanacak destek paketleri birkaç saniye içinde seksen üç milyona adil bir şekilde dağıtılmış olacaktı. Türkiye'deki seksen üç milyon bireyin ve milyar, milyonlarca işletmenin mali tablolarının Artagan'da toplanması Türkiye'deki ekosistemin verimliliğini arttırmak adına bize çok değerli bilgiler sunacak. TÜİK istatistik yöntemiyle veri sağlıyor. Yani geliri artanlarla işini kaybedenleri bir sepete koyup Türkiye büyüdü masalı anlatıyor. Artagansa çok daha büyük ve gerçek verilerle ekonominin fotoğrafını çekecek. Markete bile gidecek parası olmayanlar büyüyen Türkiye masallarında kaybolmayacak. Artık Türkiye'de kimse aç ve açıkta kalmayacak. Hiçbir babanın başı öne eğilmeyecek. Devlet her bir vatandaşının derdini bilecek, kimseyi darda bırakmayacak. İşsizlik verileri, enflasyon verileri, hane halkı verileri kesin ve tartışmasız olacak. Bu veriler ışığında oluşabilecek krizler aylar öncesinden tespit edilecek. Krizden muaf bir ekonomide yatırım iştahı da artacak. Bu yönüyle Artagan'ın ekonomiye sağlayacağı en büyük katkılardan biri de Türkiye'de güven iklimini hakim kılması olacak.
Değerli dava arkadaşlarım, Artagan daha düşük vergi oranları ve daha düşük sigorta primleri vaat ediyor. Yaptığımız hesaplamalar Artagan'ın daha düşük vergi oranları ve daha düşük sigorta primlerine karşın devlet bütçesine en az üç yüz milyar liralık bir katkı yapacağını öngörüyor. Bu rakama artacak tüketim dahil değil. Bu rakama Türkiye'ye dönecek sermaye dahil değil. Bu rakama israf kalemlerinden elde edilecek tasarruf dahil değil. Bu üç yüz milyar lira sadece Artagan'ın sağlayacağı kaynaktır. Ve üç yüz milyar lira Türkiye açısından öyle büyük bir kaynak ki bu iktidarın yanına bile yaklaşamadığı pek çok adımı rahatça atabileceğiz. üç yüz milyar liranın ne anlama geldiğini anlatabilmek için birkaç örnek vereyim. Mesela E Y T'li kardeşlerimizin sorunlarını çözmenin maliyeti on beş milyar lira. Otomobilde Ö T V'nin kaldırılması yıllık on yedi milyar lira. iki milyon ihtiyaç sahibi gence aylık yedi yüz elli lira gençlik maaşının toplamı yıllık yirmi dört milyar lira. Milyonlarca öğrenciye aylık beş yüz lira karşılıksız bursun yıllık maliyeti yirmi dört milyar lira. Akaryakıttaki Ö T V oranının yarıya düşürülmesinin yıllık maliyeti otuz milyar lira. Düşük gelirli vatandaşlarımıza indirimli doğalgaz ve elektrik temin etmenin yıllık maliyeti on milyar lira. Daha bitmedi. Her yıl iki yeni büyük altyapı projesi, üstelik öyle geçiş garantili de değil. Peşin parayla ve millete yük bindirmeden iki mega projenin maliyeti yirmi milyar lira. yüz bin yeni öğretmen kadrosuyla büyük bir eğitim seferberliğinin yıllık maliyeti sekiz milyar lira. Her yıl beş bin girişim, girişime birer milyon liralık hibe sermaye sağlamanın yıllık maliyeti beş milyar lira. Bakın buraya kadar üç yüz milyar liranın yarısını bile kullanmadık. üç yüz milyar lira işte böylesine büyük bir kaynak. Artagan bu üç yüz milyar liranın yanında finansal sisteme de beş yüz milyar liranın üzerinde bir mevduat hacmi sağlayacak. Bunun sonucunda Türkiye'de faizler ilk kez gelişmiş ülkelerin seviyelerine gerileyecek. Kira öder gibi ev satın almak mümkün olacak. Bir asgari ücretli bile araba sahibi olabilecek. Tüm şirketlerimizin faiz giderleri, vergi giderleri azalacak. Yatırım iştahı artacak ve Türkiye'den kaçan yerli ve yabancı sermaye geri dönecek. Ona buna çökme devri artık sona erecek.
Artagan, tarihimizin en büyük dijital dönüşüm projesidir. Artagan, milletimizin üzerindeki vergi yükünü azaltan, adaletli ve verimli yepyeni bir ekosistem vaat ederken, kayıt dışı ekonomiyi besleyen yolsuzluk, kaçakçılık ve vergi kaçırma gibi suçları da imkansız hale getiriyor. Artagan, devlet bütçesine kazandıracağı üç yüz milyar Türk lirası ek gelirle Türkiye olarak hayalini kurduğumuz birçok hedefe ulaşmamızı sağlayacak. E Y T sorununun çözümü, yıllık on beş milyar lira. Otomobilde Ö T V'nin kaldırılması, yıllık on yedi milyar lira. Milyonlarca gencimize aylık yedi yüz elli lira gençlik maaşı, yıllık yirmi dört milyar lira. yüz bin yeni öğretmen kadrosu, yıllık sekiz milyar lira. Her yıl beş bin girişime bir milyon lira hibe, yıllık beş milyar lira. Ve daha onlarcası Artagan'la gerçek oluyor.
Artagan şimdiye dek hiç yaşamadığımız bir bolluğun kapılarını açıyor. A'dan Z'ye, yediden yetmişe kimseyi ıskalamayacak bir bolluk ve sadece iki yıl içinde. Mutlu, zengin ve güçlü bir Türkiye için ihtiyacımız olan her şeye sahibiz. Biz yoksul bir ülke değiliz. Biz yoksul olduğuna inandırılan bir ülkeyiz. Bizi buna inandırıyorlar ki yoksulluğu kader olarak benimseyelim. Hesap sorma ihtiyacı hissetmeyelim. Bizi azla yetinmeye alıştırıyorlar ki Avrupa vatandaşları bizden on kat daha zenginken biz oralara nasıl varırız, bunun arayışına girmeyelim. İşte Artagan bu arayışın sonucudur.
YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.